Bugün iPhone'daki renk ters çevirme özelliğini nasıl devre dışı bırakabileceğini göstereceğim. Bu işlem iPad için de aynı şekilde çalışır. Bildiğiniz gibi renk ters çevirme adından da anlaşılacağı üzere tüm renkleri tersine çevirir. Yani siyah olması gereken bir şeyi beyaz yapar. Eğer bunu yanlışlıkla etkinleştirdiysen ya da biri sana şaka yapıp tüm renkleri ters çevirdiyse endişelenme, çünkü bunu çok kolay bir şekilde kapatabilirsin. Muhtemelen cihazı kapatıp açmayı denemişsindir ama bu sorunu çözmez. Peki nasıl yapacağız? Çok basit, ayarlara giriyoruz ve aşağı doğru kaydırarak erişilebilirlik bölümünü buluyoruz. Erişilebilirlik içine girdikten sonra metin boyutu ve ekran seçeneğine dokunuyoruz ve biraz aşağı kaydırdığımızda klasik renk ters çevirme seçeneğinin açık olduğunu göreceğiz. Bunu kapatıyoruz ve sorun çözülmüş oluyor. Gördüğünüz gibi oldukça basit ve kolay. Görüşmek üzere, teşekkürler.